Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda fotoğraflarda arka plan nasıl kaldırılır onu göstereceğim. Öncelikle Canva'ya giriyoruz. Sağ üst köşedeki yükle kısmından dosya seçe tıklıyoruz. Fotoğrafımızı seçiyoruz. Fotoğrafı düzenle diyoruz. Sol taraftaki arka plan kaldırmaya tıklıyoruz. Canva'da arka plan kaldırmak için Canva öğrenci, Canva öğretmen veya Canva Pro özelliklerine sahip olmanız gerekmektedir. Canva ücretsiz versiyonunda arka plan kaldıramazsınız. Normalde bu işlem bu kadar uzun sürmemektedir. Arka planı kaldırdıktan sonra indir diyoruz. İndirdiğimiz dosyayı açıyoruz. Ve fotoğrafımızın arka planının kalktığını görüyoruz. Videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.